Selamünaleyküm.
Aleykümselam Niyazi.
Ulan Dursun, bu ne hal? Ya konuşacak kimse bulamadı da böyle kendi kendine mi konuşuyorsun?
Yok ula ya, kafama bir şey takıldı, onu düşünüyordum.
Hayırdır, ne takıldı kafana?
Ya Niyazi, biliyorsun ben İngilizce kurslarına gidiyorum.
He, biliyorum. Yurt dışına gideceksin çalışma, onun için kursa yazılmışydın.
He, ama bu İngilizce var ya, çok saçma bir dildir ya Niyazi.
Ulan ne diyorsun sen Dursun? Yani dünyada o kadar millet İngilizce konuşuyor. Hepsi şimdi saçmalay mı diyorsun? Nereden çıkardın saçma dil olduğunu ya?
Şimdi orasını bilemem ama bak şimdi. Türkçe'de bir yazılı, bir okunuyor.
Ne olmuş?
Ama İngilizce'de o ne yazılı, one okunuyor. Bunun bir olduğu nasıl anlaşılıyor? Yazılışı farklı, okunuşu farklı, anlamı farklı. Ula bu nasıl bir dildir da?
Ulan ne dersin?
Efendim, sınırsız kahkaha için Kanal 7 sınırlarında kalın. Fıkralarla Türkiye, Türkiye'nin her yerinde.
Evet çocuklar, bakalım dünkü dersleri iyi dinlemiş misiniz? Sen söyle bakalım Dursun. Bir haberi en kısa zamanda bir yere göndermek için hangi yolu kullanırım?
Sınıfımızın ayaklı gazetesi Fadime'yi kullanıyoruz öğretmenim.
Nasıl? Otur. Bilemedim. Sen söyle Fadime. Bana donmayan bir sıvı söyler misin?
Sıcak su öğretmenim.
Nasıl?
Selamünaleyküm Şeref kardeş.
Aleykümselam Sulhattin.
Şehre gidirem. İşin yoksa sen de gel.
Yok, benim işim var, gelmirem.
Ne işin var? Bir gün de işin olmasın kardeş.
Ya işim var dedim benim ya, çok ciddi işim var. Köpeğim hastelendi.
Ula o yeni köpek mi?
Ha, dün getirdim verdim, bugün de gidirem almaya.
Ula iyi de bizim köyde veteriner yok ki.
Ben veterinere götürdüğümü söyledim mi?
Nereye götürdün?
Saatçi Mustafa'ya.
Saatçi Mustafa'ya.
He.
Ula Saatçi Mustafa'yla köpeğin ne alakası var?
Çok alakası var. Bizim o köpek var ya, yürürken 5 dakikada bir dururdu. Götürdüm ayar yapsın.
Ne?
Ateş düştü yeri yakar kardeşim yakar. Ateş düştü yeri de yakar kardeşim yakar. Sevelim sevilelim kötülükten ne çıkar? Sevelim sevilelim da kötülükten ne çıkar? Erzurum'da kar yağsa Rize'de üşüyorum. Malatya'da kar yağsa Rize'de üşüyorum. Bir asker şehit olsa yanıp tutuşuyorum. Bir cana bir şey olsa yanıp tutuşuyorum. Akdeniz, Karadeniz, Marmara'sı, Ege'si. Akdeniz, Karadeniz'de Marmara'sı, Ege'si. İç Anadolu Doğu vatandır her bölgesi. İç Anadolu Doğu bizimdir her bölgesi. Elazığ'da kar yağsa Rize'de üşüyorum. Edirne'de kar yağsa Rize'de üşüyorum. Bir asker şehit olsa yanıp tutuşuyorum. Bir polis şehit olsa yanıp tutuşuyorum.
Ay yıldızını gökten, rengini kanımızdan. Ay yıldızını gökten de rengini kanımızdan. Her zaman gurur duyduk nazlı bayrağımızdan. Her zaman gurur duyduk şanlı bayrağımızdan. Ankara'da kar yağsa Rize'de üşüyorum. Sakarya'da kar yağsa Rize'de üşüyorum. Bir asker şehit olsa yanıp tutuşuyorum. Bir polis şehit olsa o yanıp tutuşuyorum.
Ula Mao, hayırdır, ne oldu?
Ya sorma başıma geleni.
Ula adamı telaşlandırma, söyle ne oldu?
Ya 2 gündür köpeğim kayıptı. Boynunda tasması da vardı.
Ee?
Ya onu en son görenlerin yakışıklı genç bir adamın peşinden gittiğini söylüyor.
Ula oğlum heder etme kendini bu kadar. Altı üstü bir köpek. Hem sen manyak mısın? Ula oğlum hiç köpek genç yakışıklı bir delikanlının arkasından gider mi?
Ulan oğlum benim derdim köpekle değildir ki.
Ula ya neyle ki?
Ulan köpeğin tasmasının diğer ucunda benim sevgilim vardı. Ben ona yanayım.
Ve?
Evet efendim, bir programın sonuna geldik sevgili dostlar. Kanal 7'nin çok kıymetli izleyenleri. Bu haftalık bizden bu kadar. Haftaya aynı saatte yine bu kanalda beraber olacağız. Fıkralarla Türkiye ekibi olarak, bütün çalışan arkadaşlarım, bütün oynayan arkadaşlarım olarak bize göstermiş olduğunuz ilgiye sonsuz teşekkür ediyorum. Hepinizden hepinize kucak dolusu saygılar. Haftaya görüşmek üzere. Allah'a ısmarladık.